Uraz Ege yatağında uzandı. Yorganını üstüne çekti ve odasında renkli ışıklar saçan bir kapı belirdi. Uraz Ege güzel bir maceranın yaklaştığını hissetti. Uraz Ege kapıdan geçer geçmez kendini etrafı renkli yollarla, büyük ağaçlarla ve oyuncak gibi evlerle dolu dünyada buldu. Bu dünyayı çok sevdi. Uraz Ege ilerledi. Peppa Pig arkadaşını gördü. Robocar Poli ile karşılaştı. Hepsi Uraz Ege'ye el salladı, gülümsedi ve birlikte oyun oynamak istediler. Uraz Ege arkadaşlarının yanına gitti. Peppa el ele tuttu. Robocar Poli vın diye ses çıkardı ve renkli yolların olduğu eğlenceli bir yolculuğa çıktılar. Uraz Ege arabaya bindi. Renkli yollar parladı. Etraftan çiçekler ve balonlar çıktı. Uraz Ege çok eğlendi ve yolculuğun tadını çıkardı. Yolculuk sırasında bir arkadaşın yardıma ihtiyacı oldu. Robocar Poli durdu. "Düt düt" dedi, yardım etti. Uraz Ege olanları izledi ve tebrik etti. Uraz Ege ve arkadaşları geniş bir parka geldi. Koştular, oynadılar, kahkahalar attılar ve kaydıraktan kaydılar. Zaman adeta durmuştu. Birlikte yeni yerlere gittiler. Uraz Ege etrafa baktı. Renkli bulutları, gülen güneşi ve uçan balonları izledi. Bu dünyanın ne kadar güzel olduğunu fark etti. Gökyüzü yavaşça parladı. Sihirli kapı uzakta tekrar belirdi. Uraz Ege kapıyı gördü. Arkadaşlarına baktı ve vedalaşma zamanının geldiğini anladı. Uraz Ege arkadaşlarına sarıldı, el salladı ve vedalaştı. Üç arkadaş sihirli kapıdan geçtiler. Uraz Ege kendi odasına geri döndü. Uraz Ege tekrar yatağına uzandı. Yorganını üstüne çekti. Gülümsedi, gözlerini kapattı. Yaşadığı macerayı hatırlayarak mutlulukla ve huzurla uykuya daldı.